Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Korkma, kurban olayım çeliğin ey naz hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbına farkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma, sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oldun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet.
Kim bu cennet vatanımın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda, canı, cananı, bütün varımı alsın da fida, etmesin tek vatanımdan biri dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emri. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanına okudum, senin destanına yazdım.
Bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer.
Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık, dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı.
Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen. Söyle, söyle seni oraya dikeyim.
Geliştiriyor, eğitiyor, öğretiyor. İnovasyon saymakla bitmiyor. En güzel fikirler, en iyi yaratıcılıklar inovasyonda hayat buluyor.
Lambayı buldu Edison, geliştirdi onu inovasyon. Evde, okulda, her yerde geliştiriyoruz kendimizi inovasyonla.
Cevaplanır bütün sorular, yeter ki düşün sen.
Gelecekte dedik, başladık bu işe. Neler düşündük, neler öğrettik hep birlikte.
Otur kalk sıkıldık. İnovasyon ile öğrendik. Var olsun inovasyon. Ne güzeldir öğrenmek.
Aklını, beynini, zekanı kullan, sonra da yakala inovasyonu. Sen de ayaklandır hemen inovasyon fikirlerini veya geliştir başkalarının fikirlerini.
Yaratıcılıkla okullarımızı geliştirelim, yenileştirelim icatları, araştıralım farklılıkları, eski buluşları.
Okullar olduğu Ar-Ge merkezi, araştır geliştir sen de kendini.
Nasıl mı? İyileşiyor dünya inovasyonla tabii. Dünyada inovasyon olmazsa gelişim de olmaz.
Aklımızla inovasyonla gelişelim hızlıca, artık dur diyelim inovasyonsuzluğa.